Bebeğiniz doğduğundan itibaren sadece bir yıl içinde tam 1500 ile 3000 arası bez değiştirdiğinizi biliyor muydunuz? Peki bu bez değiştirme işlemini ya bebeğinizin dil gelişimi için kullansaydınız bu tam 1500 ile 3000 arasında dil gelişim fırsatı demek olurdu. Bez değiştirmek ayrıca çocuğunuz sizin yüzünüzü gördüğü için, yatarak size baktığı için ve onunla tam olarak göz göze olduğunuz için çok güzel bir etkileşim anıdır. Çocuğunuz hem gözlerinizi hem dudaklarınızı, yüzünüzün tamamını devamlı görüyor. O yüzden bu anı kullanmak sizin için çok önemli. Peki bunu nasıl yapabilirsiniz? İşte bu videoda size bebeğinizi bez değiştirirken neler yapabileceğinizi, neler konuşup onun ilgisini nasıl çekebileceğinizi ve ona her seferinde nasıl dil gelişim fırsatları sunabileceğinizi göstereceğim. Merhaba, ben Buket, uzman dil ve konuşma terapistiyim. Buket'le Bıcır Bıcır'a hoş geldiniz. Eğer dil ve konuşma gelişimi hakkında bilgi sahibi olmak ve çocuğunuzun dil gelişimini her an her yerde ve çok eğlenceli ve kolay yöntemlerle devamlı etkilemek ve arttırmak istiyorsanız o zaman kanala abone olmayı ve bu videoyu da beğenmeyi unutmayın. Ayrıca benden ileride gelecek videoları da izlemek için bildirimleri açmak serbest. Bebeğiniz şu an sizden gelen her şeyi bir sünger gibi çekiyor ve sürekli duyduğu, etrafında olan biten her şeyi algılayarak düşüncelerini oluşturuyor. Sizin söylediğiniz her şey çocuğunuzun düşüncelerini, duygularını ve etrafında olan biteni tanımlamasını sağlıyor. Daha sonra da bu sözcükleri kullanarak yine bu düşünce ve duygularını size aktarabiliyor. Özellikle tekrar etmek çok önemli. Bebekler ya da küçük çocuklar bir şey öğrenmek için bol bol duymaya ihtiyaç duyarlar. Ne kadar tekrar ederseniz o kadar iyi. Tekrarla sadece kelimeleri sürekli duymakla kalmazlar. Aynı zamanda o kelimelerin cümle içinde nasıl kullanıldığı, nasıl ifade edildiği ve hangi duygularla birleşik olarak kullanıldığını da anlarlar. Ayrıca biz dili etkileşimle öğreniriz. Çocuklar dili öğrenirken sadece gelişigüzel kelimeleri duyarak onların anlamını öğrenmezler. O kelimelerin ne zaman kullanıldığını, nasıl kullanıldığını yine etkileşimle öğrenirler. Yoksa devamlı kelimeleri söylerdik, gelişigüzel ve o dili öğrenmelerini beklerdik. Ama böyle olmaz. O dili o anda kullanırken ve sürekli olan, tekrarlanan olaylar eşliğinde öğrenirler. Bez değiştirmek çocuğunuz doğduğu andan itibaren sürekli yaptığınız bir şey olduğundan bunu nasıl dil gelişim fırsatına çevirebilirsiniz? Hadi bakalım. Öncelikle çocuğunuzun yeni bir bez takılması için yanınıza gelmesi ya da eğer koşuyorsa ve yürüyorsa ya da sizin onu yatağa koymanız gerekiyor.
Bunu yaparken eğer bir şarkı söylerseniz bu bir rutin olacaktır ve çocuğunuz bu şarkıyı duyduğunda daha heyecanlı ve severek bunu yapmaya başlayacaktır. O yüzden bazı rutinlere geçişlerde bunu şarkı haline getirmek önemli ve güzeldir. Mesela onunla hadi poponu temizleyelim, senin popon temiz gibi böyle komik de olsa küçük bir şarkı söyleyebilirsiniz. Bu çocuğunuzu dediğim gibi gelmesi için ve bez değişimi seansı için hazırlayacaktır. Önce bebeğinizin üstünü ya da altını çıkarmanız gerekiyor ve ona ellerini kaldır, ayaklarını kaldır, kollar havaya, ayaklar havaya, bacaklar havaya gibi sözel bir rutin oluşturabilirsiniz. Havaya kaldırdığında da salla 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 gibi eğlenceli şeyler yaparak onu hem oyalayıp hem de bu anı daha da eğlenceli hale getirmesini sağlayabilirsiniz. Daha sonra önce pisi çıkaralım. Pis. Pis dışarı. Pis kokmuş. Aa, ıslak gibi verebileceğiniz pek çok kelime var. Unutmayın, çok basit konuşuyoruz. Karmaşıklaştırmıyoruz. Her kelimeyi tane tane tekrarlıyoruz. Daha sonra ise silme vakti. O zaman önce bunu açmamız gerekiyor. Silelim mi diye sorabilirsiniz. Silelim. Sil. O zaman ne yapalım? Mendili çıkaralım. Mendil açayım mı? Deyin ve birazcık duraklayın. Bakalım çocuğunuz nasıl tepki verecek? Aç diyecek mi? Demezse bile model olabilirsiniz. Açıyorum. Aç. Aç. Aa, mendil çıktı. O zaman ne yapayım diyerek sorup eğer belki bu kelimeyi biliyorsa çek. Kısa, net ve kolay kelimeler. Çekeyim mi? Çektim. O sırada bu bezi onun ellerine ve kollarına yavaşça dokundurup ıslak olduğundan bahsedebilirsiniz. Bez ıslak. Mis gibi kokuyor. Mis kokuyor. Yine burada söyleyebileceğiniz pek çok kelime var. Yine bezi çocuğunuzun çeşitli vücut bölümlerine değdirerek oraların ismini söyleyebilirsiniz. Elim, kolum, bacağım, burnum gibi kendinize de yapıp hem de çocuğunuza yapabilirsiniz. Böylece olayı hem eğlenceli bir hale getiriyorsunuz hem de bütün vücut bölümlerinin ismini söylüyorsunuz. Hem kendinizde hem de çocuğun hissetmesini sağlayarak onda bu vücut bölümlerini gösteriyorsunuz.
Eğer daha da ileri gitmek isterseniz buna bir kelime de ekleyebilirsiniz. Elim ıslak, kolum ıslak, burnum ıslak gibi. Daha sonra bebeğinizin poposunu silerken sil, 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 sil diye aynı zamanda bunu da şarkılaştırabilirsiniz. Mesela ben yeğenimin bezi değiştirirken hep ona Mete'nin poposu temiz, Mete'nin poposu temiz diye şarkı söylüyorum. Ve gerçekten çok hoşuna gittiğini düşünüyorum. Artık popoyu temizlediniz, yeni bezi takma vakti. Peki yeni bez nasıl sesler çıkarıyor? Bundan bahsetmeye ne dersiniz? Hışırtılı sesler çıkarıyor. Ya da cırt cırtını açtığınızda cırt diye bir ses çıkarıyor olabilir. Siz de ona bu sesi ekleyebilirsiniz. Çocuğunuzun hem ilgisini çekecek hem de ses taklidi yapmanızı sağlayacak. Cırt. Aa, buna bak. Hışır hışır. Hadi temiz bezi takalım. Ayaklar havaya. Popo havaya. Aynı zamanda da eski pis bezi bir yere atmanız gerekiyor. Peki bunu neden bir fırsata çevirmeyesinizs? Peki bu eski bezi ne yapayım? Kokmuş, çok ıslak. O zaman eski bezi bir güzel kapatalım. Kapat. Peki şimdi ne yapalım? Atalım mı? Atalım. At diyerek çöpe atabilirsiniz. Böylece hem çocuğunuza model olmuş olursunuz hem de o hareketi göstermiş olursunuz. Bir dahaki sefere ise çocuğunuza yine ne yapalım diye sorup biraz beklemeyi unutmayın. At çok kolay bir kelimedir. En başlarda öğrenebilecekleri kelimelerdendir. O yüzden ne yapalım dedikten sonra biraz bekleyebilir ya da ne yapayım diyerek ona biraz görsel bir model verebilirsiniz. Eğer yine çocuğunuz bir şey demiyorsa merak etmeyin. Model olmaya ve tekrarlamaya devam edin. At deyin ve bezi çöpe atın. Ve unutmayın, bez değiştirme seansında bütün bunların hepsini bir arada yapmanıza gerek yok. Bunlar sadece bazı örneklerdi. Buradan yola çıkarak siz neler ekleyebilirsiniz? Siz de bunu düşünebilirsiniz. Ayrıca eğer çocuğunuz kelimeleri söyleyemiyorsa çek gibi, onu illa o kelimeyi mükemmel bir şekilde söylemesini beklemeyin. Belki de sadece taklit etmeye çalışacak, belki de sadece benzer bir ses çıkaracak. Buna bile sevinip çocuğunuza o kelimenin sadece doğrusunu model olun ve ondan bir anda çok şey beklemeyin. Bakalım bir dahaki bez değiştirişiniz nasıl geçecek ve çocuğunuza neler yapacaksınız? Bana yorumlarda mutlaka yazın. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğene basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü daha pek çok video gelecek. Sevgiler.